Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Biliyorsunuz üç dört videodur, hatta dört videodur ee, sürekli sandık açımları yaptık. Şimdi bunlardan çıkanları harcama vakti geldi. Onlardaki e, çıkan malzemeleri nasıl değerlendirdiğimizi, neler yaptığımı parça parça göstermeye çalışacağım. Bayağı uzun bir video oldu. O yüzden ikiye bölüp iki ayrı günde yükleyeceğim. Çünkü e, uzun metin iki videoları izlenmiyor maalesef. Canlı yayınlar izleniyor Twitch'te ama YouTube'da e, aksiyon olmadığı zaman video izlenmiyor maalesef. Biz orada keyifle sandık açıyoruz. Adam e, niye hızlı açmıyorsun? Ya arkadaşım bu san, canlı yayın kaydı. Bu böyle açılıyor canlı yayında. Hızlandır, hızlı istiyorsan hızlandırıp izleyebilirsin veya kapatabilirsin videoyu beğenmediysen sıkıntı yok. Evet, sizleri videomla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Neler yapmışız hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Evet, şimdi kılıcımıza, buna, şeytanlara, yani şu zodyak canavarlarına karşı evet, toplam değerin yüzde oranında diyor ya, bunun şeytanlara olanı lazım bize. Hadi bakalım. Hayvanlara karşı güçlü geldi. Allah ne diyeyim sana. İkinci. Ya Emrah.
Neye karşı diyor? Mistiklere mi?
Deminden hayvan dedi. Şimdi şeytan dedi.
Hmm.
Önceki zodyaktı. Ucundan gösterip gösterip vermiyor.
Düşük rütbe.
beş yüz de H P verdi. H P'li tüfek oldu ha.
Ha, H P var, çöp değil artık.
Depo, kuleye çıktığım zaman depocunu agresif yaparız. Ondan sonra şey yaparız.
Hı.
Kesersin. İtem düşerse de şansımıza. Değişeyim mi?
Değiş abi ya.
Bu kılıcı isteyen var mı? Satın almak isteyen var mı bu kılıcı? Satalım hemen. Satalım bu kılıcı hemen. Var mı müşteri? Uzaklaştırdım, uzaklaştırdım. İsteyen var mı o kılıcı? Şu yirmi orkuna, yirmi hayvan yerine bir şeytan oluverseydi şu kılıçta var ya.
Ah o zaman var ya bu tüfek tadından yenmezdi abi.
Ah ah.
Ateş ederdi.
Değişiyor.
Değiş abi değiş.
Müşteri çıkmadı. Attım. Ya abi.
O yine ork mı geldi?
Skill şeysi gelmeye başladı. Daha öyle gider o.
Son kez atıyorum Emrah. Ya abi yeminle
Ölümsüz geldi ya.
neyse bir tane
Ama değeri de düşük gelecek abi. Bir de onun yüksek gelmesi lazım.
bak hayvan geliyor ama çok ge şey geliyor. Şunları da atayım. Of.
Çöl canavarına yüzde yirmi mi geldi?
Bu dursun Emrah.
Ver ver. Çöl canavarı ne işe yarıyordu?
Yapacak.
Yukarıda dışarı.
Yok arada. Namgan yarında.
He.
Onu alırım ben senden Namgan'a giderken.
Dur. Ben zaten girmiyorum. Aa şimdi al istersen sen de dursun abi.
Oynamıyorsan alırım. Namgan'a gittin.
Ya ben oynamıyorum da Nuri şey yapıyor da al ya o senden ister abi tüfeğe ver der.
Ha. Tamam. Evet şimdi deniyoruz. Şu sohbet satırını kapatalım. Dört tane deneyeceğiz. O seçenekleri fısıl aman neydi? Sohbet satırı gizle. Hadi bugün çıkanları elli won'dan vereceğim.
Şimdi ne güzel oldu değil mi abi? Hiç böyle uğraşmıyorum taş için.
Tabii canım para.
Mis. kırk dört won zaten.
Keyif alacak mısın yapayım? Güç eldiveninden başka birisinin alan yok. Alacaksan sana satayım hemen. elli won'dan bugün hadi. Evet. elli won'dan vereceğim bugün hadi. Alana. Var mı müşteri? Evet basıyorum. Basıyorum. Bastım. Birinci gitti.
Bence dörtte dört.
Bence üçü geçecek.
İkinci gitti. Yok ikinci bas.
Yang yok yang Hasan abi.
Hayda.
Fakir.
<laughs>
Fakir. Fak fakir.
Senin eldivenle ne işin oldu değil mi?
Depocu nerede lan? Adaş gel. Fak fakir. Fak fakir. Fak fakir. Eldiven ya. Onun parası yok. Eldiven satıyor işte. Evet. Eldiven. Hadi deneyelim. Alttaki sohbet satırı da kapalı ya, görmedim. Evet. İkinci.
Bence üç tane geçti.
Üç.
Dört lan.
Dört.
Bence beş tane geçti.
Evet.
Geçenlerden bir tanesinin o iyi başlangıçta olacak Hasan abi.
beş tane nasıl beş tane?
Bak da gör.
İnşallah hadi bakalım.
Ben dedim onu o çıkar.
Bedava bedava malın şeyi olmaz ya. Buna para vermedi ya Hasan abi şimdi yapmak için.
Ha.
Direkt bilgiye baksana abi.
<laughs>
Birinciyi göremedim dur.
O arada para yokudu ya dörtte dört.
Nerede Sinan Baba? Ha.
Oo, hadi
Oo, üç.
iki, yirmi bir,
bakayım. Dörtte dört.
Oldu.
Aynen. Şimdi oranlara bakıyoruz.
Aynen, hadi bakalım.
İyi çıkmadı ya lan.
Arkadaşlar Cehennem Kulesi sandığından otuz tane efsun nesnesi çıkmıştı. Bağlı. Bağlı efsun. Şimdi şöyle bir tane çanımız var. Bir tane de zodyak bıçağımız. Bakalım. Beşer efsun sallayacağım. Ne gelecek? Eksi on ortalama. dokuz ortalama. Birbirine birbirine. Eksi üç ortalama. otuz altı ortalama. üç kritik altı şeytan. Allah seni davul etmesine mi? Neyse birkaç ona satarız onu. Şeytan yirmi olsaydı süper olurdu ha. Aa, bunun beşinci efsununu eklememişim ki ben. Evet, ortalama eksi bir. dört. dört dakika kaldı. sekiz. otuz beş ortalama. Evet, okey sandıklarından çıkan kuşak kırmızı artı basalım. Kombinasyon. Evet. Şu kuşakları basalım. Bassana. Tamam dayı, tamam. Evet, iki geçti. Bir de şunu basalım. O da geçti. Şunu at. Şunu da at. Yaktı mı? Hop. Hop. Yakmasana lan. Eşşoğlu eşek. Hop. Bas bas bas. Ya ya. Hop. Ne gidiyor be? Hiç bu kadar kuşak basmamıştım.
Neyse.
Hop.
Nasıl belli oluyor?
Güzel. Koy. Yani kapat. Şunu da alalım sayfaya. Evet, on iki tane hakim kuşağı, iki tane de zodyak kuşağımız beş oldu.
Geldim.
Aa, petleri açtım, hepsi de sakat çık demiş. <laughs> Şey, Musa'ya verdim. Sonrakiler sen yoktun Mert. Geç kaldın. Hop. Evet, bir tane on emiş. Hop. Bir on emişimiz daha oldu. Sıradan bunlara. Yakma lan.
Evet. Bir tane daha. Lan bassana eşol eşek. Evet, bir on emiş daha. Hop yaktı. Hop geçti. Şimdi altı tane on emişimiz var. Ya tamam, değiştirme. Allah aşkına değiştirme. Birinci attık, yandı. Şunu atalım. Bu geçti. Bir de şunu atalım. Abi yakma lan. Şerefsiz. Heh. İki tane geçti arkadaşlar. Bakıyoruz. Hop. on dört emiş. on dört emiş. Şunları açalım. Ay ne mesajı ya. Evet, şunları açalım şimdi de. Bunlar yontulmuş mu çıkıyor? Ender, Ender yakın çıktı.
Hmm. İşlememişsin Ender alır herhalde abi.
Hmm. Şunları sonra açacağım arkadaşlar. Şimdi açmak niyetinde değilim. Çünkü simya basmayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de eldivenimizi artık altıya deneyeceğiz. Art dokuzda bu altmış bir S T R verecekmiş. İnşallah o günlere biz de geliriz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım, inşallah geçer. Hop. Puh. Dibin düşsün sen, değil mi? Neyse, düştü, bunu sonra denerim ben. Yayın dışı deneyeceğim çünkü yayında geçmiyor bu lanet olası şeyler. Arkadaşlar şimdi Hüseyin, benim sponsorum Hüseyin var. <laughs> Bana iki yüz tane ay ışığı verdi. Hibet diyecektim de değil. Bileziği varmış, ona basacağız.
İ B L'yim abi, canı sağ olsun. <laughs>
<laughs> Ee, çıkan parşömenlerle şeyini basacağız. Bileziğini basacağız. Şimdi açalım bakalım kaç tane parşömen çıkacak. Ver Hüseyin.
Kolay gelsin.
Evet, dokuz tane parşömenimiz çıktı arkadaşlar.
Buyurun.
Hüseyin'imin böyle iki bit başlangıçlı şey var, bileziği var. Şeytan yirmi, rüzgar on beş, şimşek on. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim.
Artı dört abi, bir artı beş yapın.
Ha pardon. Hemen yapalım onu. Ay şey lan, artı üç lan.
Şey aynı. Artı üç.
Hmm.
Hadi bakalım. Ben de şeylerdeki malzemeler harcamaya istiyorum zaten. Olmazsa sat markete satacağım artık. Şu ol baba.
Demircinin yanında duralım. Ömrümüzü çürütecek belli oldu.
Lan bu bilezik ne bir bilezikmiş lan.
sekiz oldu sonra denedim dokuza da o yüzden düştü. Sen dedi çok şey istiyorsun o yüzden geç.
dokuza. Hadi oğlum, hadi oğlum. Uğraştırma gece vakti. Hüseyin bunun bu saatte geçmeye niyeti yok herhalde. Yedi ya. Parşömenle mi deneyim? Hüseyin.
Metalle atacağım abi yediye.
Yediye metal atacaksın.
Geçer mi ki abi?
Çok zor. Bence demirciyle dene. Onun malzemesi var değil mi?
Bir dakika, yetmiş iki tane ham metalim var şu anda da.
Ham metal istemiyor ki bu. Takı çelik plaka, demirhane çelik plaka, beyaz inci.
Ver bir tane demirci atayım abi yediye. Çok şükür göstereyim sana.
Yedi de yeter sana. Şu anda yedi görür işin.
Metalle sekize deneyeceğim abi şimdi.
Ha, sen bilirsin. Evet, gördüğünüz gibi yedi oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar dün akşam yayında şu bileziği aldım. üç won'a. Aman dört won'a aldım. iki tamlıklı başlıyor bunlar. Bir tamlıklı başlayanlar on tamlık verir. Art dokuzda. Ee, iki tamlıklı başlayanlar on üç müydü? on dört müydü? Evet, on dört tamlık veriyor. Ben bunu yayında sekiz atamamıştım. sekiz atabilseydim metalle deneyecektim. Şimdi sekiz oldu. Şimdi on bir tane metal aldım üzerime. Bakalım geçecek mi? Birinci başarısız. İkinci başarısız. Hadi yavrum. Üç. <laughs> Be, işte bu. İşte bu. Süper. Evet, sıra geldi şu kolyeye. Evet, hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu kolyemize dokuz olursa bu, bakın gördüğünüz gibi on tamlıklı. Birinci boş.
Ha, pardon yanlış. Ben de diyorum ne oldu? İnşallah. Oo, metal plakamız çok az kalmış. İkincide de bir şey olmadı. Hadi yavrum sen de dokuz ol. Hadi ya. Bu kolye neyin at çıktı ya? Hadi. Sen niye bu kadar inatsın yavrum ya? Hadi. Hadi lan. Son iki metalimiz. Oo, malzeme bitmiş. Malzememiz kalmamış, şey var. Demirhane çelik plakamız kalmamış. Ondan kaç istiyordu? yirmi beş. Zaten iki metalimiz kaldı, yetiyor. Hop. Ha, oraya basacaktık değil mi? Unutuyorum. Hadi lan. Hadi son metal. sekiz metal atmış olduk buna. Hadi lan son metal. Geç ver lan, Allah belanı versin, geçmedi.